Türk milleti için şu hakkın da teslimini yapmak mecburiyetindeyiz. Bugün değişiklik yapacağımız kanun teklifinin içerisinde çok önemli bir değişim var esasında. Adıyla ilgili bakın. Türk dili konuşan ülkeler ibarelerinin Türk Devletleri Teşkilatı ve Türk Devletleri şeklinde değiştirilmesini amaçlıyoruz. bin dokuz yüz kırk dört yılında bu ülkenin vatanseverleri Nihal Atsız, Reha Oğuz Türkkan, Zeki Velidi Togan, Alparslan Türkeş ve diğer Türk dünyası sevdalıları bu kavramı, bu ideolojiyi, bu inanca sahip oldukları için büyük bir haksızlığa maruz kaldılar. Maalesef işkenceler gördüler. Onları Türk milletinin huzurunda saygı ve rahmetle anmak istiyorum.